Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün de sizler için karnıyarık tarifi vereceğim. Malzemelerimi şu şekilde tanıtayım. 6 tane patlıcan, 2 tane büyükçe soğan, 200 gram kıyma, kekik, karabiber, 2 tane, 3 tane sarımsak küçük küçük doğradım. 2 tane domates küp küp şeklinde doğradım. Üzerine de ayrıyetten kapak şeklinde yapacağım. Bir çay bardağı şeklinde, yani fincan sulu yağ, 2 yemek kaşığı salça, bir demet de maydanoz. Malzemelerim bu kadar. Şimdi de yapımına geçelim. Arkadaşlar, biberlerimi demeyi unutmuşum. 3 tane de küçük küçük sivri biber doğradım. Şimdi yağımı kızdırdım. Soğanlarımı kavuruyorum. Soğanlarım kavrulduktan sonra kıymamı katacağım. Şöyle kavrula dursunlar. Biraz kavruldular. Şimdi kıymamı Kıymam kavruldu. Şimdi maydanozlarımı, domatesimi kattım. Şimdi onları da beraber karıştıracağım. Evet arkadaşlar, geri kalan malzemelerimi de kattım. Maydanozumu, salçamı, kekiğimi, tuzu, karabiberi hepsini ekledim. Şimdi hep beraber onları karıştıracağım. Karnıyarığımın içini hazırladım arkadaşlar. Şu şekilde pişti, bitti. Şimdi patlıcanlarımı kızartacağım. Patlıcanlarımı alacalı alacalı soydum. Bazılarını küçülttüm, yarıya böldüm. 20 dakika tuzlu suda beklettim. Şimdi bolca yağda kızartacağım. Öbür domateslerimi de üzerlerine kapamak için dilim dilim yaptım. Şu şekilde. Şimdi kızartmaya geçeceğim.
Evet arkadaşlar, tencereme bolca sulu yağ koydum. Sıvı yağ. Patlıcanlarımı kızartmaya başladım. Fırın tepsime de kağıt havlu koydum. Fazla yağlarını alacağım. Şu şekilde kızarmaya başladılar. Bu da patlıcanlarımın son postası arkadaşlar. Nihayet bitti kızartma içinde. Bunlar da kızarınca tabağıma çıkaracağım. Ondan sonra içlerini koyup üzerine salçalı suyu gezdirip fırına süreceğim. Evet, patlıcanlarımın kızartması bitti. Kızartma işi. Şimdi onları kağıt havluya aldım. Yağlarını çeksin diye. İçlerini koyacağım. Salçalı suyunu üzerine ekleyip fırına koyacağım. Evet arkadaşlar, şimdi içlerini hazırlıyorum. Şu şekilde içlerine koyacağım. Şimdi de domateslerini üzerlerine yerleştireceğim.
Hazırladığım salçalı suyu üzerine Bismillahirrahmanirrahim. Zaten patlıcanlarımı kızarttığım için 15-20 dakikada kızaracaklar. Şimdi fırına süreceğim. Evet arkadaşlar, bu şekilde karnıyarığımı hazırladım. Salçalı suyun üzerine döktüm. Şimdi fırına süreceğim. Zaten patlıcanlar her şey kızardığı için 15-20 dakikada yemeğim bitmiş olacak. Evet arkadaşlar, yemeğim pişti. Son hali bu şekilde. Yanına cacık bir de salata yapacağım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu izleyip de yorum yaparsanız çok sevinirim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.